Değerli büyüklerimiz, özel çocuklarımız bugün sizlere yalnızca çalışmalarını değil, yüreklerini de açtılar. O yüzden sizleri burada görmekten çok mutluyuz, sevinçliyiz. Tekrar ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Sizler de takdir edersiniz ki bugün en çok söz hakkı onların. Anons edeceğim isim de onlardan biri. Özel gereksinimli bir kızımızın özel emek sarf eden annesi. Kendisini yüksek müsaadenizle huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Huzurlarınızda Fatma Yalçın.
Öncelikle merhabalar. Ben Fatma Yalçın, kızım Meryem Ebrar Yalçın adına buradayım. Dünya Engelliler Haftası münasebetiyle burada birlikteyiz. Açıkçası böyle mikrofonların karşısına çıkacağımı bilmiyordum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Önce kendimden bahsedeyim. Ben de bir engelliyim ve kızım da ağır bir engelli. Ee, E K P S S sınavına girdim ve Türkiye ikincisi oldum. Azimle, çabayla her şeyi başarabileceğimizin bir göstergesi olarak burada bulunuyorum. Kızım Meryem Ebrar Yalçın çok zor dönemler, çok zor zamanlar geçirdi. Azim ve çabayla birçok şeyi atlattık ve atlatmaya devam edeceğiz. Devletimin, kızımın ve bana gösterdiği emekleri göz ardı edemem. Engelliler çok desteğe ihtiyaç duyuyorlar. O desteği de ben devletimden, milletimden, e, ülkemden görüyorum. Bunun farkındayım ve bilincindeyim.
Engelliler biliyorsunuz bağımsız yaşama hakkına, engelliler bağımsız yaşamak için bazı <laughs> zor zamanlardan geçiyor. Hem heyecanlıyım ve engelliler topluma kazandırılması gerekiyor. Topluma kazandırılırken de bazı hizmetler alıyorlar. Bunlardan biri de Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Memduh Büyükkılıç Beyefendinin Yüksel Ateş Engelsiz Çocuk Evi'nin hizmetlerinden bir tanesi. Engelsiz Çocuk Evi'nde kızım hizmet almakta yaklaşık iki yıldır. Bu hizmetinden dolayı kıymetli öğretmenlerimize ve idarecilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimize ve idarecilerimize teşekkür ettikten sonra evladımın eğitimine, sosyalleşmesine verdikleri destekten dolayı ismini bilmediğim ama varlıklarını hissettiğim herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Konuşamadıysam affola.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu özel açılışta bizleri yalnız bırakmayan değerli bir büyüğümüz var. Kendilerini aramızda görmekten hem mutluluk hem de gurur duyduk. Güçlü bir alkışla kendilerini takdim etmek istiyorum. Alkışlar kendisi için gelsin. AK Parti Kayseri Milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş'ın kürsü teşrifini arz ederim.
Kıymetli İl Başkanım, değerli protokol, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Bugün anlamlı bir açılışa katılıyoruz. Aranızda olmaktan da mutluluk duyuyorum. Tabii ki Engelliler Haftası nedeniyle büyükşehirimizin öncülük ettiği, sizlerin de destek verdiği bu güzel organizasyonu görmek beni duygulandırdı ve onurlandırdı ve güzel bir e, çalışma olmuş. İnşallah şimdi içeride o sergiyi gezeceğiz. E, ben şunları ifade etmek istiyorum. Ülkemizde yüzde on iki engelli vatandaşımız var. Bu az bir sayı değil. Bunu belki de birçoğunuz bilmiyorsunuz. Bugün burada e, birçoğumuz engelsiz yaşam sürüyoruz ama engellilerin ne yaşadığını bilmiyoruz. Ama yarın kimin engelli olacağını, kimin hangi uzvunu kaybedeceğini hiçbir garantisi yok. O yüzden biz engelli çocuklarımıza, yavrularımıza ve engelli vatandaşlarımıza çok daha fazla kucak açmak zorundayız. Onların yaşamlarını kolaylaştırmak zorundayız. Maalesef ki şöyle de bir konu var.
Birçok ailede engelli var. Hepinizin çevresinde engelli çocuklarımız, vatandaşlarımız var. Bazı aileler çocuklarının engelinden utanıyor, söyleyemiyor. Toplum baskısından utanıyor, açılamıyor. Bu da o çocukların, o yavruların daha kötü bir yaşam sürmesine neden oluyor. Bu Allah'tan gelen bir şey. Bunları hiçbir şekilde e, dışlamadan hayata kazandırmak, onların yaşamını kolaylaştırmak bizlerin görevi. Siyasetçilerin görevi, engelsiz çevresinde kim varsa ailelerin ve hepimizin görevi. Son zamanlarda bunlarla ilgili gelişmeler, yapılan çalışmalar sonuç vermeye de başladı. Topluma kazandırmaya, kendilerinin hayatını kolaylaştırmak için alınan birçok karar var. Eskiden yüzde iki idi e, kamu kurumlarında çalışma oranı, şimdi yüzde üçlere çıkarıldı. Önümüzdeki süreçte hedef yüzde altı ve inşallah hepsinin e, hayatını kendi başına sürdüreceği bir ortamı sağlamak. Buna yerel yönetimler destek veriyor, merkezi hükümetler destek veriyor, biz siyasetçiler destek veriyoruz. Ama şunu hiç kimse unutmasın, onların hepsi özel insanlar, özel çocuklarımız ve geleceğimizin içinde yer alacaklar. Bugün trafikten kaldırım, kaldırımlara kadar, otobüslerden minibüslere kadar her yerde onlara özel davranmamız gerekiyor. Onlar için özel e, hayatlarını kolaylaştıracak, hatta evlerinde yalnız kalanların evlerini bile ona göre dizayn edecek bir sürece girildi. İnşallah bu daha çok hız kazanır. Biz de elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız ve yapacağız inşallah. Ben hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ve tekrar bu çalışmada katkısı olan Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere tüm e, emeği geçen herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyoruz ama çocuklarımız sizi hemen uğurlamak istemediler. Çiçek takdim etmek isteriz. Buyursunlar.
Gel ama gel. Şöyle yanıma gel. Şöyle sen de sağıma gel.
Sayın Milletvekilim, kıymetli protokol, kurdele kesimi için teşrifinizi arz ederim.
Büyükşehir Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisindeki Sanat Galerisi'nde açılan Engelsiz Sanat Sergisi şu an AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm, AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş tarafından geziliyor değerli izleyenler. Bu anları Anadolu Net T V ekranlarında canlı yayında sizler de takip ediyorsunuz. Şu an Milletvekili Dursun Ataş, İl Başkanı Fatih Üzüm ve özel bireylerin sergilediği bu eserler protokol üyeleri tarafından geziliyor. Gerçekten en büyük engel sevgisizliktir. AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş bir cümle söyledi. Hepimiz engelli olmaya adayız. Gelecekte hangi uzvumuzu kaybedeceğimizi tabii ki bilemeyiz şeklinde açıklama yaptı. AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş değerli izleyenler. Şu an Anadolu Net T V ekranlarında canlı yayında bu görüntüler sizlerle buluşuyor. Gerçekten özel eserlerin de yer aldığı bir sergi oluşturulmuş burada. Çok güzel kareleri görmek mümkün. Evet. Tamamıyla çizimlerin ve bu eserlerin sahibi özel kardeşlerimiz, özel bireylerimiz. Hepsi birbirinden kıymetli hiç şüphesiz.
An itibariyle de AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş ve İl Başkanı Fatih Üzüm tarafından geziliyor. Evet Sayın Başkanım, canlı yayındayız. Şöyle sizlerin de görüşlerinizi alalım. Tabii. Çok özel bir sergi. Neler söylersiniz günün anlam ve önemine binaen?
Ya biz Ziçev'i daha önce üç veya dört sefer ziyaret etmiştik. Oradaki çocukların durumunu görmüştük. Tabii ki herkes bir engelsiz yaşamı hak ediyor. İstemediği halde engelli olan vatandaşlarımız var. Sayın Vekilimiz bahsetti. Toplumun yüzde on ikisi engelli. Gerçekten bize düşen görev de onların engelsiz, daha rahat bir yaşam sürdürmesi için elimizden geleni yapmak. Bu konuda Allah razı olsun, devletimiz elinden geleni yapıyor. Yerel yönetimlerimiz, belediyelerimiz. Burada çok güzel bir sergi gerçekleşmiş. Çocukların hepsini aşağı yukarı yakından tanıyorum. Emek vermişler. Biz de Sayın Vekilimizle bu sergiyi gezmekten dolayı onur duyuyoruz. Size de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Evet, AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm açıklamalarda bulundu. Değerli izleyenler, bizler Ziçev'i ziyaret ettiğimizde onların her ne kadar kıymetli olduklarını gördük. Yerinde görme fırsatımız oldu dedi. Tabii ki az önce de ifade ettik. En büyük engel sevgisizliktir dedik. Bu özel kardeşlerimiz hayatın her alanında bizlerle birlikte olmaya devam edecekler. Tabii ki AK Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş da bazı rakamlardan, istatistiksel verilerden, bilgilerden bahsetti. Çok da güzel konuşmasında özetledi. Sizler de canlı yayında o konuşmaya şahitlik ettiniz diyelim. Yavaş yavaş da canlı yayınımızı noktalayalım. Ekstradan evet söylemekte fayda var. Hepimiz birer engelli adayıyız değerli izleyenler diyelim ve canlı yayınımızı noktalayalım. Bir sonraki programda yeniden görüşmek ümidiyle diyelim ve yeniden üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutlayalım ve yeniden cümlemizin sonuna ekleyelim en büyük engelin sevgisizlik olduğunu. Hoşçakalın.